Evet arkadaşlar, bugün de günümüze başlıyoruz. Otelimden ayrıldım. Otelim burası. Bu arada size dağı göstereyim. Dün tam göremediğimiz dağ. Şurası. Bu Aso Dağı değil tabii ki. Aso Dağı daha solumuzda kalıyor. Aso Dağı biraz daha solumuzda kalıyor. Otel burası. Şimdi saat 8.30. Saat 9'u 6 geçe Aso'nun merkezine, benim kaldığım otel biraz merkeze uzak, yaklaşık 15 dakikalık bir otobüs mesafesinde. Aso'nun merkezine, yani Aso istasyonuna gideceğiz. Aso istasyonundan Daikanbo manzara yerine gideceğiz. Anam şuraya bak. Manzaraya bakın. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Çok nehirleri fazla bir ülke Japonya, böyle ufak tefek doğal su kaynakları da çok fazla gördüğüm kadarıyla. Çok araştırma sonucu söylemiş olduğum şeyler değil, görerek söylediğim şeyler. Sadece gittiğim <laughs> yerlerde de olabilir yani. Bulunduğum bölgede depremin etkilerini burada direkt olarak yaşayan yerlerden biri. Kumamoto bölgesi zaten depremden genel olarak etkilendi. O yüzden yollarda bazen gelirken çatlaklar görmüştüm. Eğer aynı yoldan dönebilirsem, yolu kaybetmeyip de size onları göstereceğim. Şöyle bir şey var. Hitotoshi'de de dün mesela bu ara yağmur, ya bu sezon yağmur sezonu. Az önce 5 dakika önce ben çıkmadan önce yine yağmur yağıyordu. Ya büyük ihtimalle şemsiyeyi yine çıkarmak zorunda kalacağım. Yağmur sezonuna denk geldiğim için, gerçi ben yağmuru çok seven biriyim. Sadece biraz daha iyi belki bir şemsiyeyle gelebilirdim. <clears throat> Onun biraz acısını yaşıyorum. Daha büyük bir şemsiyeyle gelinebilirmiş buraya. Daha rahat yürüyebilmek için yağmur yağarken. Yine yürüyorum ama birazcık küçük oluyor.
Dün Hitiyoshi'ye resmen benim ayrıldığım gün galiba metrekareye 130 mil neydi? Yani yüksek, ben bilmiyorum tabii ki neyin ne kadar şey olacağını da. Özellikle sokakları falan gösteriyorlardı. İnsanların bileğine kadar sular falan vardı böyle, yani o kadar şey yağmış, kar yağmış diyecektim ya, yağmur yağmış. Hatırlıyorsanız zaten ilk günlerdeki videolarımdan bir Kuma nehrinin yanında yürüyordum. İlk bisiklet kullanmaya başladığım günden belki eğer izlediyseniz hatırlayabilirsiniz. Mesela o nehir bayağı yukarı kadar çıkmış. Yani nehir yükseliyor yükseliyor yağmur yağdıkça tabii ki. O bandında burada gördüğünüz gibi mesela bantlarda şuraya kadar gelebilir. Yani şuraya kadar gelebilir. Buradan sonrasına çıkarsa sokaklara gelecek. Bayağı yukarı yaklaşmıştı Kuma Nehri'nin şeyi de. O nehir de büyük bir nehir yani gayet, eğer banklardan taşarsa çok fazla sıkıntı çıkarabilecek kadar büyük bir nehir. <clears throat> Onun haberi vardı ama sanıyorum o hani aşma durumu olmamış ama bayağı bir şey gerçekleşmiş. Suyun yükselmesi gerçekleşmiş. Yine güzel bir resim şansı. Bugün gideceğimiz yerde de güzel resimler, güzel manzaralar olabileceğini düşünüyorum. Aso Dağı'na çıkabilseydik çok çok daha güzel manzaralarla karşılaşacaktık. Bir girip belki TripAdvisor gibi sitelere bir girip bakabilirsiniz hani Aso Dağı'nda ne güzelliklerin bulunduğunu. Onların %80'ine, %90'ına bu deprem sonrası dönemde ne yazık ki gidilemiyor. Genelde zaten gidilememesinin sebebi şu, şey olması, hani yolların toprak kaymasından dolayı çökmüş olması. Hani volkanın tepesine, kratere zaten bazen tırmandırmıyorlardı insanları. Sülfürü zaten anlatmıştım, sülfür gazı saldığı dönemlerde vesaire. Ama şimdi öbür taraflara da gidilmiyor. Gelirken buradan gelmiştim bu arada. Şimdi hatırladım. Benim otel şu ikinci binası. Benim otelin iki binası var. İkincisi bu. Şuradaki. Diğerinde kalıyorum.
Buradaki evlere baktığınızda yıkılan evler vesaire görebiliyorsunuz. İnsanlar tabii ki tekrardan bir ayağa kalkma çabasında. Tamirat halinde olan evler çok var. Gelirken şeyler de vardı tabii. Tamamen terk edilmiş evler de vardı. Tabii ki bunları görmek üzücü, birçok insanın hayatını kaybetmiş olması. Bu şekilde hani depremle yaşamaya alışmış bir ülkede bile bu kadar kaybın olması ne kadar büyük bir deprem olduğunu gösteriyor aslında. Hep Türkiye'de depremle ilgili konuşulduğunda Japonları örnek verir. Tüm dünyada aslında. Ama Japonya bile bazen öyle büyük depremler oluyor ki çaresiz kalabiliyor. Doğanın gücü. İnsan sadece uyum sağlayabiliyor. Şurada da güzel bir manzara var. İnsanların yanından geçerken onlara baktığınızda direkt selam veriyorlar. Çok güzel bir şey. Bazen onlar vermeden ben veriyorum. Bazen onlar <laughs> benden önce veriyor. <laughs> Bak şuraya çıkarsam güzel bir manzara olacakmış gibi. Gidelim. Düşündüğüm gibi güzel bir manzara var. Burayı çekmiştik sanki farklı bir açıdan. Bir daha alalım. Gideceğimiz yerde bol bol resim çekme imkanımız olacak. Söylemeye bile gerek yok ama telefon, ya sizin kendi fotoğraf makineniz varsa, telefonum evdeki fotoğraf makinemden daha iyi fotoğraf çektiğinden dolayı telefonla sürekli çekiyorum ama bu telefonum iyi olmasından kaynaklı değil. Evdeki <laughs> makinemin kötü olmasından kaynaklı. Benim telefonum ya 5-6 senelik bir telefon, yani yeni bir telefon değil. Ama telefonla her türlü ihtiyaç duyacaksınız burada. Özellikle internetinizin olmasını kesinlikle tavsiye ederim. B-Mobile'ın Docomo isimli firmanın galiba sim kartı var. Sadece internet, işte 14 gün bedava internet kullanımı. Tabii ki download'una çok aşırı yaparsanız kotaları falan var. Hızınız düşüyor. Ama benim öyle bir problemim şu ana kadar olmadı. Çünkü download'u otelin Wi-Fi'nden falan yapıyorsunuz bir şey yapacağınız zaman zaten. Telefon, yani GPS burada hayat kurtaracak bir şey. Çünkü bilmiyorsunuz ve GPS, hani Google Maps özellikle Maps.me diye bir application da var. O da çok gayet net çalışıyor. Doğru götürüyor. Ben Google Maps'i kullanıyorum daha fazla. Japonya'da nereye gitmek istersem beni çok rahat bir şekilde götürdü.
Ondan dolayı tavsiye ederim kesinlikle. Bir gideceğiniz yerleri mesela ben öyle yapıyorum. Siz nasıl yaparsanız bilemem. İstanbul'da genelde harita üzerinde çalışıp orada işaretleyip işte Google Maps üzerinde save etme. Zaten bir hesabınız varsa hesapla giriyorsunuz. Bakın işte yoldaki çatlakları depremden sonra oluşan. Kendi hesabınızla girip orada işte save yapıp mekanları. Aa, şuradan manzara daha güzel gibi. Gitmek istediğiniz yerleri save yapıp buraya gelince de Google Maps'in yönlendirme navigasyon özelliğiyle istediğiniz yeri hemen gidip bulabilirsiniz. Şu zaman yani bu ikinci gelişim. İkinci gelişimde de ilk gelişimde de yani bu gidiş gelişimde de ilk gelişimde de hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadı. Ama telefona ihtiyaç duyuyorsunuz tabii bu durumda. Gerçekten şanslıyım, yağmur gelene kadar buraya gelene kadar yağmaması büyük bir şans. Otobüs durağı şurası. Otobüs buradan gelip soldan gidecek. Ohayo gozaimasu.
Benim gideceğim şeyin saatleri de burada galiba. Genelde otobüs durağına geldiğinizde saatlerin orada asılı olduğunu göreceksiniz. Gayet işe yarar bir şekilde oluyor. Evet. Evet. Şimdi 9-6 geçeye kadar, 7 geçeye kadar bekleyeceğiz. Yaklaşık bir 15-20 dakika var. Yavaş yürümeyi düşünerek geldim ama yine de hızlı geldim galiba. Ya da şuradan Family Mart'a girip belki bir şeyler alabiliriz. Öğlen yemeği için. Çünkü öğlen yemeği ya hiç aç değilim resmen. Hani acıkamıyorum burada. Orada bir şeyler yerim ya. Acıkamıyorum resmen yani. Burada kilo alacağım diye korkuyorum çünkü ne kadar hareket ederseniz edin acıkmıyorsunuz. Ve yeni bir yemek saati geliyor. Yemeklerde kahvaltılar falan mesela bu çok doyurucu. Japon stili kahvaltıyı öneririm. Doyurucu oluyor ama biraz işte alışmadığınız tatlar olabilir biraz. Neyse. Benden şimdilik bu kadar. Gideceğimiz yerde görüşürüz.